Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Zaten başlıktan da anlayacağınız üzere Hypixel Skyblock'ta para hilesi tarzı bir şey yapacağız. Ee, yani ben size göstereceğim. Ben yaptım zaten yirmi sekiz bin. Görüyorsunuz zaten. Ee, ama para hilesi değil bu arkadaşlar. Oyunun zaten kendisinde olan bir şey. Şimdi size bu yirmi sekiz bin nasıl kastım göstereceğim. Normalde benim dört yüz yok. Benim sıfır pardon yani ee, bir şey alma hani safe. Geçelim. Şimdi your skill. Şimdi yıldızdan arkadaşlar your skills deyin. Bakın burada farming, daha sonra mining, combat, foraging, daha sonra fishing falan filan var. Ee, sizden burada sadece üç şeyde e, yani üç şeyde hangi seviyede olmanız gerektiğini söyleyeceğim bunu yapmak için. Ee, hepsinde yedinci seviyeye gelmek gerekiyor bu arada söyleyeyim. Şu Farming yedi. Daha sonra Mining yedi. Ve Foraging yedi. Ben bayağı bir ağaç kastığım için arkadaşlar. Bunların hepsini yaptıktan sonra şu kısım. Bakın şu kısım. Burası bazar. Ee, burada arkadaşlar şuraya basıyoruz. Sell inventory now. Tabi bizim satmak için daha eşyamız şey değil. Dur ben şunları hemen bir düzenleyeyim. Hop e, ne ha. Şu build kısmına geliyoruz. Builder'a. Buradan arkadaşlar şu Packed Ice alıyoruz. Ben bugün bayağı aldım. Sağ tıklayıp evet, sağ tıklayıp arkadaşlar stacklerce alıyoruz. Daha sonra hop. Yani arkadaşlar beş yüz yetmiş iki bir stack alıyorsunuz. Ve burada yani kaç fiyata satıyorsunuz? Bayağı pahalı. Ee, yani birkaç stack. Bir dakika. Bir dakika ya. Heh, on stack arkadaşlar yirmi iki bin veriyor. on stack paket ice'a. beş e, ne kadar alıyoruz? beş bine falan alıyoruz. on stack paket ice'ı yirmi iki bine satıyoruz burada. Neyse alıyoruz oradan. Buraya geliyoruz ve sell now inventory diyor. Ben sattım için daha demin. Hop. Şu end bow da sabahtan beri çıkarmaya çalışıyorum. Grappling hook'u arkadaşlar bu arada şeyden aldım direkt. Ben şuradan aldım. Açık arttırmadan neredeyse beleş bir fiyat. Ee, yani böyle arkadaşlar. Bu sayede siz de para hilesi yapabilirsiniz. Para hilesi istiyorum ya. Öyle para kasabilirsiniz. Hatta bir de arkadaşlar buzda deneyelim. Bir dakika. Şimdi bunun He. Evet ben tekrar alayım da bundan da.
E, pazarda o pazarda arkadaşlar aldıklarınızın fazla fiyatını satabiliyorsunuz. Yani markette sattığınızın kaç katını satabiliyorsunuz. Mesela bak altı yüz kırk tanesi üç bin. Bir de markette bakalım arkadaşlar. Markette kaç? Yalnız bu sadece paket açısı olabilir. <laughs> Tam bilmiyorum ben de. Markette otuz iki otuz iki. Şimdi o üç bindi. Değil mi? O zaman bu e, otuz bin falan filan olursa tamam, neyse satıyoruz. Ki olmayacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Yani otuz iki otuz iki satıyor. Oradaysa bu kadar, bu kadar şeyim ne kadar satıyoruz gördünüz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Eğer daha fazla bu tür video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ki sizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Dışarı çıkmayın yalnız, güvende kalın.